300 lira.
Çokmuş. Sen bunu bize 50'ye ver, bir indirim.
Mümkün değil beyefendi.
Tamam hadi fiş falan da almayız ya.
Maalesef indirim yok.
Tamam, kutusu da kalsın. Bağcıkları da verelim size. Çocuk eski bağcıklarla kullanır. Yap bir şeyler.
İndirim yapamıyoruz maalesef beyefendi.
Bak Ramazan mübarek gün ya, bir sevap işte bir şey.
Ramazan değil ki beyefendi, ne alaka?
Ne var lan yakın tarihte?
Kütüphanecilik haftası baba.
Bak kütüphaneciler haftasıymış ya, bir sevaba gir bir şey.
Yok, gerçekten yapamam.
Ya ağlatıyorsun şu çocuğu, yazıktır yani, yap artık bir şey, alalım şunu hadi.
Maalesef.
Yapmıyorum.
Benimle alakalı bir şey değil. Ne beyefendi?
Yakarım. Ay, yaklaşma!
Dur.
Allah belamı versin, yakarım çocuğu da kendimi de.
Beyefendi sakin.
Yap lan bir şeyler.
Tamam 295 olsun.
Yap! Yeah! 5 lira 5 liradır. Hadi alıyoruz. Peki bir indirim yapma şansınız var mı pazarlık?
Maalesef son fiyat.
Yok mu? Ay pardon. 300'lü değil mi bu?
Evet.
Ben 350 vereyim. O 50'yi de benim sığır gibi indirim sorduğuma sayın, olur mu? Kusura bakmayın, bilmiyordum.